Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamalarına tepki devam ederken ÇEDES kapsamında bu kez de Kocaeli'nde bir imam anaokulunda çocuklara yardımlaşma anlatılmış ve ders vermiştir. Yine Kars Ülkü Ocakları İl Başkanlığı tarafından Sarıkamış Gazipaşa İlköğretim Okulu'nda Türk Büyükleri Okuma Serisi adı altında dijital bir uygulama göstermiştir. Hükümetin son zamanlarda okullara zorunlu seçmeli din dersi getirerek din dersi saatlerini arttırması, anaokullarına mescit açılma zorunluluğu, cuma günleri cuma namaz saatini açık bırakma gibi kararlar da düşünüldüğünde değerler eğitimi adı altında laik eğitimin hedef alındığı net bir şekilde anlaşılmaktadır. Eğitim çağındaki çocuklarımızın ve gençlerimizin kültürel çalışma adı altında dini etkinliklere yönlendirilmesi, üstelik de bu etkinliklerin herhangi bir pedagojik donanımı bulunmayan din görevlileri tarafından yapılması çocuklarımız açısından birçok hak ihlaline yol açmaktadır. Sizin tarikat cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla toplasanız on tane protokolümüz var. Onlarla protokol yapmaya da devam edeceğiz diyen bakana hatırlatmak isterim. FETÖ milli eğitime, adalete, askeriyeye, emniyete ve diğer bütün devlet kurumlarına böyle sızmadı mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni FETÖ bombalamadı mı? Dini değerler kullanılarak insanlar kandırılmadı mı? Kandırılmaya da hala devam edilmiyor mu? Yakın geçmişimizde yaşadığımız acı tecrübeler, tarikat ve cemaat yapılarının eğitim sisteminde yer almaması gerektiğini bizlere gösteriyor. Tarikat yurtlarında taciz ve tecavüz olayları yaşanmadı mı? Hala da yaşanmıyor mu? Bu kadar olay olurken hangisini denetlediniz? Hangi yurdu kapattırdınız? Tarikat ve cemaatlerin dernek ve vakıf görüntüsü adı altında eğitimde yer almaları toplumsal bir yozlaşmaya neden olmakta ve iç barışımızı tehdit etmektedir. Bu yapılanlar Anayasa ve Milli Eğitim Temel Yasası'na açıkça aykırılık teşkil etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Diyanet İşleri Başkanlığı ve diğer çeşitli dini yapılarla protokoller imzalaması, Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev tanımına aykırıdır ve mevzuatın izin vermediği yetki devrinin kullanılması anlamına da gelmektedir.
Bu durum anayasanın ikinci, yirmi dördüncü ve kırk ikinci maddeleriyle birlikte bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Yasası'na da aykırıdır. Çocuklarımızın üstün yararı ve ülkemizin geleceği için laik, bilimsel ve kamusal eğitim şarttır. Okullarda sadece ve sadece öğretmenler ders vermelidir. Çocuklarımız ancak alacakları çağdaş eğitimle yetkin, donanımlı, özgüveni yüksek ve kendini en iyi şekilde ifade eden bireyler olacaktır. İktidar sürekli deneme yanılma yöntemini deneyerek öğretmenlik gibi kutsal bir mesleği de tartışılır hale getirmiştir. Öğretmenlerimizin kariyer sınavına tabi tutulması ne kadar onur kırıcı bir davranışsa, baş öğretmenlik ile ilgili yapılan tüm tartışmalar beyhude bir çaba olarak görülmüştür. Bu ülkenin sadece bir baş öğretmeni vardır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Saygılarımla.